Her Saniye Lezzet kanalından hepinize merhabalar. Bugün sizler için ağızda dağılan nişastalı çatlak kurabiye tarifim var. Şöyle kıvamını da göstermek istiyorum videoya başlamadan. Hızlıca yapabileceğiniz gerçekten güzel bir tarif diyorum ve hemen yapımına geçiyorum. Öncelikle oda ısısında, oda sıcaklığında biraz yumuşamış olan 250 gram margarin ya da tereyağınızı kabınızın içerisine alın. Sonrasında 1 su bardağı pudra şekeri ekliyorum. Oda sıcaklığında olması önemli. Yoğurma açısından rahat olacaktır. Ve 2 adet yumurta sarısı ekleyip öncelikle bunları karıştıracağım güzelce. Şöyle elimle karıştırıyorum. Bu şekilde güzel bir kıvam aldı gördüğünüz gibi. Şimdi içerisine 1 su bardağı un ekliyorum. Ve bunu da güzelce şöyle karıştıracağım. Unumuzu da ekleyip karıştırdıktan sonra içerisine bir paket kabartma tozu, bir paket de vanilya ekliyorum. Sonrasında nişastamı eklemeye başlıyorum. Bunu da kontrollü bir şekilde azar azar ekleyeceğim. Ve karıştırdıkça ilave edeceğim. Bu şekilde yumuşak kıvamlı bir hamur elde ettim. Bunun için 200 mililitrelik bardak ölçüsüyle 3 su bardağı nişasta kullandım. Şimdi bu arada fırınımı da 170 dereceye ayarladım. Şimdi şöyle küçük küçük yuvarlaklar yapıp yağlı kağıt sermiş olduğum tepsime aralıklı olarak diziyorum. Hepsini bu şekilde hazırlayacağım. Dediğim gibi 170 dereceye de fırınınızı ayarlayın. Bu arada fırınımız önceden ısınmış olması gerekiyor çünkü. Şekil verip aralıklı aralıklı dizin. Sonrasında kabaracak çünkü. Kurabiyelerim 15 dakika içerisinde piştiler. Bu şekilde üstleri beyaz olacak arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Altları da harika bir şekilde bu şekilde piştiler. Şimdi sizler için sunum tabağımı alacağım. Kurabiyelerim hazır. Sizler için sunum tabağımı aldım. Ve ayrıca bir tane de tabağı aldım. Sizlere şöyle kesip kıvamını göstermek istiyorum. Lezzeti inanılmaz güzel, ağızda dağılan efsane güzel gevrek bir kurabiye. Mutlaka denemenizi istediğim, kesinlikle tavsiye ettiğim bir tarif ve ayrıca çok da pratik, gördüğünüz gibi çok çabuk hazırlanıyor. Kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Yorum yazmayı ve beğenmeyi unutmayın. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.